Uçağın yanında en az 10 kişi.
3, 2, 1 kayıttayız.
En az 10-15 kişi atlar oraya.
Bol killi hilesiz bir maç olmasını temenni ediyoruz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Senden bu sefer yüksek performans bekliyorum Hüseyin.
Hile gelmezse sorun yok. Ya bir de karşıdaki adamın hileci olduğunu böyle hissettiğin anda bütün şey gidiyor ya bende. Umutsuzluğa kapılıyorum. Yani ne olursa olsun adamı vuramayacakmışım gibime geliyor.
Sen hilelere karşı ne yapacaksın biliyor musun? En temiz yöntem evde olacaksın ya da bombalayacaksın ya. Başka türlü vuramıyorsun. Bomba atacaksın, çökeceksin.
Ya
Evdeyken hileci kesinlikle bombaya oturtur ya.
bugün yaptık öyle.
Ne?
Bir tane şeydeydi. Livik'te bir ekip geldi. Bombaya bir tanesini düşürdük ama iki tane daha var yani. Onlar da hile. Bu sefer onlar vuruyor. Gene yapacak bir şey kalmıyor. Kimse yok değil mi lan?
Açık alanda vuramazsan
C'ye mi gidiyoruz? Nereye gidiyorsun?
Aynen C'ye doğru gidiyor.
Valla ben kimseyi görmüyorum şu an.
Ben de kimseyi göremedim. Eyüp indi bile ya.
Biz bugün biz bugün ne yaptık?
Bak
Yavaşsınız.
Gülmekten ölürsün Hüseyin. Gürkan var bir tane. Ondan sonra Eyüp. Şeye geleceğiz. Buraya geleceğiz, tamam mı? Bindik şeye, üçlü motora. Önümüze bir tanesi koşuyor. Bunlar yumrukluya yumrukluya öldürdü. Daha doğrusu düşürdü, bayılttı. Tümünü açtılar. Adamla dalga geçiyorlar <laughs> tamam mı?
<laughs> Diğerlerinin adamları mı geldi?
İşte birisi karşısında şey yapıyor. İşte dans falan ediyor. Birisi konuşuyor. Ondan sonra çocuk tümünden konuşuyor. O da tümünü açmış. Abi diyor vurmuyorlar beni, gelin gelin falan diyor. Ondan sonra ben bunu duyunca tabii hemen binin gidiyoruz falan dedim ama adamlar bir geldi. Pat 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 <laughs> hepimizi öldürdü.
<laughs>
Harbi değil, bir de 2 saat dans falan ettiler biliyor musun karşısında adamla dalga geçtiler.
Artist gibi. Hayır, hiç olmazsa öldürün ondan sonra dans edin.
He, arkadaşları. <laughs> Aynen. Boncuk gibi ilk önce şey Eyüp, sonra Gürkan, ikisi de arabadan pat pat düştü.
Beni arabayla ezdi beni zaten.
<laughs>
Kimdi ya o? 15 kişi atlar buraya diye.
Tersi. He ya. Niye böyle oldu?
Kaldık biz bize ya. Gelirse iki tane bot vuracağız. Başka bir şey yok.
Bot da gelmez bizim şansımıza.
I got supplies.
3 seviye çanta işaretledim. DP var aynı yerde. Taner senin dibinde gezeceğim. O 8x'i yanlışlıkla yere falan atarsan alacağım, vermeyeceğim daha.
<laughs>
Kuleye baktınız mı benim olduğum yere?
Az önce biri daha sordu ama.
Ben baktım. Ben baktım.
Şimdi mi söylüyorum? Çıkmış bulunmuyor.
Kaçma lan.
Benim de yok.
Uuu. Beni vurmaya çalışan biri var. M4 var bunda.
Enemies ahead!
556'sı var mı?
Vardır. Ben almadım.
Mi duralım? Ne diyorsun?
Böyle uzak.
Aa, şeyden atmışlar.
Çadırdan atmışlar.
Devam devam.
Buraya direkt açıktan, çok açıktan geçiyor da.
Drop da açığa düştü, iyi oldu.
Aynen aynen. Sıkmayın da drop'u alsınlar.
Hatta durun, siz sıkmayın, ben sıkayım.
Adamı görüyorum solda, bakın şurada.
Enemies ahead!
Gördüm gidiyor. Alırken vuracağım onu.
Diyor drop'a doğru.
Alırken
Binin arabalar da gidelim artık. Arabayla gidiyor birisi sanki. Ya bastılar onlar, arabayla bastılar.
Benim vurduğum öldü.
Çok iyi oldu, çok güzel oldu.
biliyorum ben size.
Takım aldılar ya.
İleriye doğru el bombası falan atıyor.
Aa burada.
Al abi onu.
Taner'i
Bot.
Nerede la o, bir işaret atın ya.
öldü öldü.
Eyüp öldüler, beni tut.
Dördü tutman lazım.
Aa.
Ben aldım Öznur'u da. Tamam.
Ben de sürünüyorum, adam bakıyorum ya.
Son kilim var ha. Onu da bastım.
Ben de var, veririm ya.
MK var. Bir de şey var. Nedir o? Kamuflaj.
Ha, kamuflajı dağıtsanız herkese.
Ben almadım.
Aynen.
Görevimiz var ya. Abi 8x'i bırakıp nasıl 2x alırsın ya, onu merak ediyorum ya.
Seviyor demek ki.
Çözemedim.
3 seviye kask var. M4 var. O ne lan? Tutamak yok mu hiçbirinde?
Kamuflajı aldım, geri bıraktım.
Ne?
Enemies ahead!
Aa adam. Koşarak geliyor.
Nerede?
Bot lan o.
Enemies ahead!
Emin misin?
Arabası var orada, kırmızı araba var. Gidelim.
Alsana da götüreyim sizi hadi.
Ayağından vurdum lan.
Hadi gidelim.
Nereye gitti o?
Kayboldu lan.
He, ayağından vurdum onu da.
Bot ya, bot renderlanıyor ya.
Bot bot.
Bilmiyorum, seviye 3 kask vardı ya.
Yok lan. Bende bir seviye gibi görünüyordu. Bu kim lan önümde?
Hadi ya.
Gir lan içeri.
<laughs>
Aa burada ha değilmiş. Kayanın arkasını siyahlı.
Vay arkadaş ya. Kim bilir gidip kime yem olacak.
Gitti la bot.
Ya var ya Eyüp. Ayağına sıkacağına kafasına sıksan öldüydü işte.
Harbiden ha.
Bak ben hiç vuramadım adam ama adamı kaçırmadım da yani.
Adamın topuklarını
Adam yerin dibine battı ya.
Arabayı soksaydınız içeri. Yatalım burada.
var burada ya temiz araba. Alıp geleceğim.
Alıp gelme. Alıp kal. Orada dur. Biz gelelim.
Bizim araba şeyde hasarlıydı. Benzin de.
Allah Allah. Biz bu adamların gezdiği yerleri tutturamıyor muyuz? Neyiz ya?
Ya gelin de arabayla gezelim ya.
Çözemedim ya.
Nerede çatışma var, mermi izi var orada duralım.
I got supplies.
3 seviye yelek var.
Böyle işim var abi.
Hala eksik olan varsa.
Gelin hadi. Eyüp,
Ben buradayım, beni alın.
kayaların arasından nasıl alacağım seni?
Mecbur çıkacaksın ya oradan. Ben şeydeyim, çok ilerideyim.
Ha tamam tamam gördüm gördüm. Gelsene hadi şey Taner.
Bir yeleği alıp geliyorum ben.
Aa, enerji. Ben de şunu alayım bari. 6x var burada. İhtiyacı olan yok mu? Vay be. Ne kadar zenginsiniz ya. 6x'i istemedi kimse.
Çok iyi de adam yok ya.
Ne yapayım?
Orada ortada oyun oynuyor. Birisi kafaya bir patlatacak.
Bam.
Ondan sonra yetişin beni kurtarın. Bizi de vuracaklar o arada. Eline sağlık. Drop'u buraya mı atacak, adam mı var?
Geçmiş olsun. Zaten adam arıyorduk.
Adam var, adam var. Karşıda adam var.
Adam var buralarda.
Enemies ahead!
Sol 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 yap.
Tepede adam var.
Eyvah eyvah.
Tamam dur burada, dur artık. Dur artık kız.
Üf ne çatışma oldu be. 8x attım buraya.
Çok kasmalı bir çatışma oldu abi.
Ne oldu? Dur artık kız dur artık. Üstüne üstüne gittim gördünüz değil mi? Eyüp'ün yaptığını yaptım.
Sen tabi la.
Ama sen dur artık dur artık diye bağırıyordun.
Rush oynayacaksan öyle basacaksın.
Bu vurduklarımız Türk müydü ya? Bir şey diyeceğim.
Ben dur demedim ki.
Bilmem görmedim.
Yalnız
Drop attı arkamıza.
Düşman görüldü.
Atla.
tamamen bu arkadaşların iş bilmezliğinden dolayı hayatta kaldık. Çıkıp da sıksalardı hepsi birden arabaya, oraya varamadan
Aynen ölmüştük.
Aynen salaklar.
adam var, adam var. Sol taraf. Şuraya dur, şuraya dur, şuraya dur.
Korktular. Dur kız. Kız dur.
Nereye duruyor?
Sol yap. Ha buraya dur, buraya. Ha ha burada dur.
Tam burada bırak.
Enemies ahead!
Bırak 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 aracı bırak. Hangarda galiba.
Hani nerede?
Enemies ahead!
Orada mı? Ha.
Ay arkadaş ya. Headshot gitmedi ya.
Devam var herhalde. Kafa atsanız oraya. Gel gel gel.
Aynen.
Nerede la o? Evlerden mi sıkıyor?
Yerde yatıyor ya.
Şurada bir yerde ya.
Göremiyorum.
Şurada şurada
Tam da
Şuradalar.
çukurda.
yerde yatıyor.
Ya arabayla gitsenize gelin ya. Ne uğraşıyorsunuz ya?
Hadi gidelim.
Evde de adamlar var. Evde de adamlar var.
Aa adam buradalar.
Çok kötü yerde kaldık.
Ya direkt bana sıkıyor.
Çatıda bir tanesi de.
Aslan bomba aşağıya düştü. Bomba aşağıya düştü birisi.
Kaçın o zaman.
Çok kötü yere geldik.
Adamlar ne yapmışlar biliyor musunuz mu? Adam aşağı insenize bir. Aşağı inin aşağı. Gelin bak adamlar ne yapmışlar. Girme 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 girme.
Neyse bırak kaç ya.
Ya, herkes yanıma gelsin herkes.
Gel abi içeri girelim.
Giremezsin ki içeri.
<coughs> Merdiven de araba patlatmış şerefsizler ya.
Hmm.
Patlamamış o araba da.
Patlamış ya, yanıyor baksana.
Tamam, bu adamların nerede olduğu belli o zaman.
Arka geldi arka. Burada.
Düşman görüldü.
Canı çok az. Canı çok az. Çok güzel yedi.
Tutacağım seni.
Kit mi yok sende? Kit atayım mı?
Yok yok.
Önümde birisi baygın.
Baygını öldürmeyin ya. Yukarıdakiler bırakın koşsunlar onlar.
Hadi be, adam çatıda.
Ne oluyor?
Çatıda gelsene içeri gelsene.
İçeri gir, içeri gir.
Tamam.
Oo, buraya bombayı katarsa öldük.
Kulübeye atarlarsa ikimiz de öldük. Aynen.
Nereden vuruyor?
Şu karşıdan sıkıyor herhalde ya.
Gel gel. Aa direkt öldürdü mü?
Ya solla sağa vurdu ya.
Ananı sat.
Çıkma çıkma, kesinlikle dışarıya çıkma.
Bir tanesi bayıldı yukarıda. Varsa bomba atın ya.
Abi.
Abi anlamadığım nokta bak şurada. Şurada adam var.
Düşman görüldü.
Şurada adam var. Öznur onu sen vursana. Yukarıdaki adam bayılttım ben.
Göremiyorum ki.
Bayılttım.
Çok iyisin be.
Eyüp bayılttım.
Çok iyi, tamam.
Ya ben adam göremedim, iyi mi?
Süper. Ya biz buraya nasıl çıkamayız ya?
Ya bence şu etraftaki adamları bir bitirin. Onlar orada zaten duruyor. Direkt vururlar ha. Dikkat et.
Abi o kadar bomba attım ya. Nasıl ölmüyor bunlar? Evde bence bunlar.
Abi, üst taraftaki merdiven boşluğunda ya.
Ya da başka bir yer.
Hay Allah cezanı verme.
Merdiven boşluğuna bomba atmanız lazım.
Kendi kendimi bombaladım, iyi mi?
Ha yok.
Aa, arkadan sıkan var.
Sen bir öl kardeş.
Çok iyi. Nerede ki öldü?
Çatıdaki araba park edilen yer var ya.
Tamam, süper.
Ben markete gidip geleceğim abi de siz oynayın.
Tamam birader.
Hadi görüşürüz.
İki kişi kaldı. Nerede bu iki kişi? Aa, burada bir yerde.
Birisi karşıda. Öldü. Lan kim çaldı lan onu?
Birisi de şurada muhtemelen ya.
Alana gitti salak ya.
Oyun alanında mı öldü?
Birisi de muhtemelen şurada.
Alanı ölmüş gerizekalı.
Aa, gördüm gördüm gördüm. Karşıda karşıda.
Geliyorum.
Şurada.
Sana mı bana mı?
Helal.
Aa, sana verdi ya.
Bana.
Eyvah. Bir tane leşim var.
Güzel oyundu.